Bu kaç kilogram gelir tahmin abi? 4-5?
O kadar.
4-5 kilogram tane gelir.
Bak, görün bak burada daha iyiydi.
Tabi.
Tane buradan orası biraz şeytan gibi görünüyor.
Evet evet. Abi çok çok güzel tutmuş ya. Zaten bu köyde zaten bu işi senden başka bilen yok.
Yok.
Değil mi?
Bu işi tek bir ben yapıyorum.
Abi sen gittiğin zaman ne olacak yani, mirasçı yok mu arkada?
Yok.
Mesleğe götüren aç mı kalacak millet?
Aç kalmaz.
He?
Başka bir vatandaş çıkar.
Başka bir vatandaş çıkar ama böylesine de yetiştiren çıkmaz yani. Vatandaş çıkar. Her yer vatandaş dolu memlekette. <laughs> Bak.
Ha, öyle.
Oo. Burada 2000-3000 kök var yani.
Hı.
Abi 2000 kök 4 kilo olsa tanesi ne yapar? 8 ton mu yapar?
Ha, 8 ton.
4 kere 2 8 ton. O maşallah. 8 ton mal var yani, çok güzel. Hmm.
Bir de şeyleri turpları çek böyle.
Yani biz buradan biz buradan Türkiye'ye bakarız yani.
Hı.